Merhabalar. Şimdi hemen e, S Q L sorumu çözmeye geçiyorum LeetCode'da. Bu sorumuz da bin dokuz yüz otuz dördüncü soru confirmation rate olarak geçmekte. E, sorunun mantığı çok basit. Yani mantığı basit ama çözümü medium seviyesinde. Burada zorluk seviyesi gözüküyor zaten. İlk olarak iki tane tablomuz var. Birincisi signups, diğeri de confirmations. E, burada e, signups yani e, ne denilebilir? Kayıtlar, giriş, kayıtlı kullanıcılar, kayıtlı kişiler denilebilir. Tabloda iki tane veri tutuluyor. Bir de confirmations'lar yani onaylanmışlar e, olarak çevrilebilir. Yani onaylar olarak çevrilebilir. Şimdi biz burada bu tabloların bir ilişkisini kurup sonrasında diyor ki eğer ki bu confirmation rate confirmed ise eğer bunu say. Yani mesela örnek signups table burada. User'ın I D'si ve timestamp'ları burada veriliyor. Sonrasında confirmation table'da da örnek veriyorum üç, üç mesela iki tane üç numaralı user timeout timeout. yedi numaralı için mesela üç tane confirmed. iki numaralı için de bir confirmed bir timeout. Sonra diyor ki çıktı olarak bu user I D'leri distinct yap, yani tekli sırala. Sonrasında mesela user altı did not request any confirmation message diyor mesela. altının hiç ne timeout'u ne confirmed'i olmadığı için sıfır olarak bastır ama getir diyor, yani bir şekilde getir. Sonrasında e, mesela user üç için user üçün örnek veriyorum iki tane e, istek var, request'i var ve iki tane e, request'in ikisi de timeout. E, dolayısıyla bunun da sıfır olarak e, hesaplanacak confirmation rate'i. Peki bu confirmation rate nasıl hesaplanıyor? Confirmate bölü toplam action. Yani yedi numaralı için, iki numaralı için daha iyi anlaşılacak. Mesela iki numaralı için iki tane istek var. Ve bu isteklerden bir tanesi confirmed, diğeri timeout. Peki nasıl hesaplıyoruz? bir bölü iki. Yani bir confirmed bölü total istek. Olay bu. Şimdi hemen hızlıca çözüme geçelim. Şimdi ben e, S Q L Server kullanıyordum. Burada da S Q L Server seçiyorum S Q L Server'da, şeyde, LeetCode'da. Tamam. Select yıldız from diyorum. Nereden çekiyorum ilk olarak? Signups'tan. Çünkü burada output olarak user I D ve confirmation rate'i bana bastırıyor. O zaman user I D'den çekelim istiyorum. Ve altının confirmation rate'i olmamasına rağmen yine de getir diyor. Tamam. Select yıldız from signups. Doğru yazdıysam eğer bakın. Evet, signups. Buna alias diyorum. S takısı ekledim. Sonra join yapıyorum. Join derken de confirmations diyorum. Confirmations. Buna da C diyelim. Sonra S'teki user I D ile, görüldüğü üzere burada user I D var. Burada da confirmations'da user I D var. Bunlar demek ki birbiriyle eşleşiyor. Eşittir diyorum. C'deki User alt I D diyorum. Sonra bir istek atıyorum. Bakalım şu an sorgum nasıl bir çıktı veriyor bana. Ee, select yıldız from signups. Tamam. S ve C. Pardon, on ikini yazmayı unutmuşum. on dedik. Tamam, şimdi çalışacak. Evet, ilk olarak bir çıktığımız nasıl şekilde bakalım. Görüldüğü üzere user I D, times falan hepsini getirmiş. Ben burada ise sadece bu signups'ın S'in user I D'sini getireyim istiyorum. Tamam. User I D getirdim. Sonra görüldüğü üzere benim çıktım bu şekilde oldu. Sonra ben diyorum ki bunların, bu user I D'lerin e, nelerini toplayalım? Şu action'larını toplayalım. Toplayalım. Action'ları nasıl toplayacağım? Diyeceğim ki çok basit, count diyeceğim. Sonrasında c nokta e, aynen user I D. Sonra bunu gruplayacağım. Group by diyeceğim. Neye göre? C nokta user I D'ye göre. Bir de S user I D var. Mesela onu yazmazsak ne olur? User I D'yi yazdım. Şimdi group by kullanırken de select'te ne yazıyorsak group by'de o da olmak zorunda. Dolayısıyla buraya s nokta user I D de demeliyim. Şimdi bir daha çalıştırırsam buradaki buradaki count, pardon, özür dilerim. Buradaki count şu an geldi. Peki ne geldi şu an? Evet, görüldüğü üzere, hatta şuraya bir tablonun ismi boş kalmış. Buraya ne diyelim? Ee, total request diyelim mesela. Total request diyelim. Çalıştırdım. Evet, total request bakıldığı zaman iki, üç, yedi. iki, üç, yedi ama altı nerede? altı gelmemiş. Dolayısıyla bunu hemen e, join'i left join yapacağım. Null olan da gelmeli. Ama burada null gelmeyecek. Count dediğimiz için sıfır gelecek. Çünkü null satırı sıfır kere var yani. Şimdi burada evet, görüldüğü üzere total request altı için sıfır geldi. Diğerlerine bakalım. Mesela iki, totalde iki tane istek mi atmış? Bakarsam buraya, evet. iki, ikinin iki tane isteği var. Tamam. yedinin üç tane, üçün iki tane. üçün iki tane, ikinin iki tane doğru. altının hiç yok. yedinin de üç tane. Okey. Total request'i buldum. Şimdi ben ne demiştim? Confirmed bölü total request. Şimdi confirmed'ı bulalım. Ee, S Q L'i çözerken ben parça parça çözüyorum. Siz de bence böyle çözerseniz daha rahatlıkla çözersiniz soruları. Bu arada left join niye yaptım? Sol tarafı komple getirdim. Null olanlar, e, işte, e, eşleşmeyenlerden null olanları da getir dedim. O yüzden altı geldi burada. Normalde altı null. Ben burada count'la dediğim için sıfır geldi. Sum deseydim mesela burası null gelecekti. Çünkü sum toplanmazdı. Ee, sonrasında şu aralığa ben case when yazmak istiyorum. If else burada yazamam çünkü if else Select'te column yerine geçmez. If else direkt akış içerisinde e, şartlandırmayla çözüm yapmaya sağlar. Burada case when kullanıyorum ben. Case diyorum. When diyorum. Diyorum ki case when e, c nokta action c nokta action eşittir. Eğer ki bu confirmed ise then bir ver. Ee, başka else sıfır olsun ve end diyorum. Yani ne yaptım? Ben dedim ki case when action dedim. Eğer bu confirmed ise, yani bu eşleşen kullanıcının confirmed ise bunu bir yap diyorum. Tamam. Sonra bunu geliyorum. Pardon. Sonra bunu geliyorum. Şurada bir daha countluyorum. Yani bu case when'i count'un içine attım. Tamam. Buna diyorum ki as confirmed count diyelim. Şurayı boşluğu siliyorum. Şu signups'ta şuraya da bir tane virgül atıyorum. Sıkıntı vermesin diye. Tamam. Bir daha çalıştıralım. Bir daha çalıştırdığımda count ne diyor? Sıkıntı dedi. Hemen bakalım. E çünkü yanlış yere yazmışım bunu. Özür dilerek şuradan kaldırıp şuraya atacağım. Şuraya bir virgül koydum. Evet, buraya atacağım. Şimdi bir daha çalıştıralım. Şunu biraz daha genişleteyim. Tamam. Şimdi çıktıma bir daha bakıldığında confirmed count iki, iki, bir, üç diyor. Ee, yalnız şöyle bir şey var. Mesela altı numaralı için confirmed count'u kaç dedi? bir dedi. Hemen bir bakalım altı numaralıya. altı numaralı bir kere yok bile. Ee, o zaman neden böyle bir şey oldu? Hemen bir onu da düşünelim. Ee, eğer ki count değil çünkü satırı saydı. Özür diliyorum. Sum dememiz lazım. Evet, bu da çok güzel bir hareketti. Çünkü count dediğim için confirmed olmasa da bunu bir kere topladı. Var dedi buna. Çünkü böyle bir satır var çünkü. Null dedik biz. Ama ben sum desem sum olduğu gibi toplayacak ve bana sıfır getirecek. Evet, şimdi baktığımda görüldüğü üzere altı sıfır getirdi. üçün confirmed count'u sıfır. Peki doğru mu? Bakalım hemen. Şuradan kontrol ediyoruz. üçün görüldüğü üzere iki tane e, request'i var ve iki tane action'ı da timeout. Yani sıfır. Şu anda görüldüğü üzere total request ve confirmed count'u ben kafamda oluşturdum. Koda da e, S Q L'de yansıttım. Sonra diyeceğim ki mantıken confirmed count bölü total request. Bu da bana ne verecek? Confirmation rate'i, yani oran orantıyı verecek. Çok güzel. Yalnız e, decimal türünde bunu da unutmayalım. Direkt integer integer'e böldüğümüzde decimal türünde biz bir cast etmemiz. Şimdi ben ne yaptım? Bu confirmed count ve total request'i hesaplamış oldum. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Diyorum ki Şu total e, pardon, hangisiydi? Confirmed count. Evet. Şu confirmed count'u alıyorum. C T R L C diyorum. Şuraya koydum. Sonra bölü diyorum. Böldükten sonra total request'i C T R L C alarak buraya koydum. Şunları siliyorum sonra. Tamam. Şimdi ne oldu? Buradaki sum bana confirmed count'u verecek. Buradaki ise count verecek. Yalnız burada divide e, yani bö- e, sıfıra bölme hatası çıkacak. O yüzden ben bunu nullif'leyeceğim. Nullif ne demek? Şu demek. Nullif diyorum. Burada şu demek nullif. Eğer ki sıfır ile sıfır, yani bu vereceğimiz iki değer veya efendime söyleyeyim x ve y olsun. Bu x ve y değerleri birbirine eşitse sıfır döner. Ee, şey null döner. Değilse soldaki yani x'i döner. Dolayısıyla ben gelip şuradaki count'u eğer ki bu sıfırsa, şöyle bu sıfırsa, yandaki de sıfırsa diyerekten burayı ben null döndürüyorum. Yani dolayısıyla burada bir patlama söz konusu olmuyor. Sonra bir de bunları böyle genel bir case'te alıp şöyle case diyelim. Cast ettim bunları. Cast ederken de as diyorum. Decimal türüne çeviriyorum. Çünkü bana decimal lazım. E, ve on sekize ikilik istiyorum. Yani virgülden sonra ikisini getir diyorum. O da as diyorum mesela confirmation confirmation rate diyorum. Yine bir isimlendirme verdim. Alias ekledim. Tamam. Şimdi bir daha bir istek atıyorum. Bakalım nasıl bir sonuç dönecek. Bir bakalım. Hatam varsa düzelteceğim hemen. Ee, burada bir sıkıntı verdi. As diyor. Şurada galiba verdi. Evet. Şurada bir tane daha parantez koymam lazım. S Q L'de orayı karıştırdık. Şurada. Evet. Şimdi düzelttim her şeyimi. Bir daha bakıyorum. Heh, çok güzel. Şimdi ben burada biraz karışık oldu ama okunabilir aslında parantezleri aşağı düşürürsem. Şimdi şurada bir işlem yapıldı görüldüğü üzere bir ve sıfır geldi. E ben buraya sum yaparsam burası otomatikman integer türüne dönecek ve integer'da burada yine int'e bölüyorum, patlıyor, sıkıntı oluyor yani. O zaman ne yapacağız? Burayı çarpı bir nokta sıfır diyeceğim. Burası otomatikman desimale çevirecek bu içeriği. Hatta şöyle değil. Bunun dışına ekleyelim ki sıkıntı olmasın. Çarpı bir nokta sıfır. Bu ne yapıyor? Sayımızı otomatikman float'a çevirmiş oluyor. Yani ondalıklı sayıya çevirmiş oluyor. Şimdi bir daha baktığımda sonucuma görüldüğü üzere confirmation rate'ler çıkmaya başladı artık. iki için sıfır nokta beş doğru. üç için sıfır doğru. altı için null geldi bizde. Neden? Çünkü null if'ten dolayı. yedi için de bir geldi. Okey. Şimdi ben burada Bir şey daha yapmak istiyorum. Bu ben e, altıyı nasıl nullken sıfıra çeviririm? Onu da şöyle yapacağım. Aklıma şöyle bir çözüm geldi. Şimdi burada bir daha case when kullanabiliriz aslında. Ama çok karışacak. O yüzden bunun yerine e, coalesce kullanmak istiyorum. Coalesce'de şöyle. Mesela burada n olsun, virgül n olsun, virgül n olsun, virgül n olsun, pıt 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 devam ediyor bu şekilde. Şimdi buradaki ilk değer null, ikinci değer null. Örnek burası beş, burası yedi, sonra null olsun. Burada coalesce şunu yapıyor. Coalesce. Null'ları atlıyor teker teker ve ilk gelen sayıyı döndürüyor. Bu kadar basit. Yani buradaki altı sayısı için ben null'ı gelip sürekli e, gösterme dediğim anda null'ı atlayacak, atlayacak, atlayacak ve ilk gelen sayıyı çekecek. O yüzden şu işlemi ben komple, yani şu işlemi komple buradan alıp bunu buradan silip bu e, coalesce'nin içine atmak istiyorum. Bunu attığım anda içeriye şu oldu. Şimdi sıfır beş geldi, direkt döndürdü. sıfır geldi, direkt döndürdü. Null geldiği anda dönmeyecek, atlayacak ve buraya sıfır basacağım. Şu coalesce için. Şu virgülden sonrası. Evet. sıfır dediğim anda bu null değer atlanacak, sıfır dönecek. Sonrasında yedi değeri yedi için bir değeri gelecek ve biri döndürecek ve bitecek işlemimiz. Yani ben bu şekilde bir çözüm daha mantıklı buldum. Daha böyle basic bir çözüm oldu. Bastırdım, çalıştırdığım anda da bakalım bir hatamız var mı? Evet, bir hata var diyor. Ne hatamız var? Şöyle e, iki için sıfır beş, üç için sıfır. Ha, buradaki hatamız alias ekini vermemişiz. Tamam. Bunu hemen alias verelim. S diyelim. Dememe de gerek yok gerçi. Confirmation alt tire rate diyelim. Bir daha bakalım. Evet, şu anda accepted oldu ve çözümü kabul etti. Görüldüğü üzere çok güzel bir çözüm oldu. User I D ve confirmation rate'leri bastırdık. Expected, yani istenilen çıktıyı da birebir uyum sağladık ve çözümü bitirdik. Çok güzeldi. Sorumuz okunabilir olması açısından düzeltebiliriz aslında. Nasıl düzeltiriz? Şuraya S derim. Şuraya bir boşluk attım. Sonrasında e, burada şu coalesce'ye de bir boşluk attım. Şu virgüle de bir tane boşluk attım. Sonra e, burada sum var. Bunu bir aşağıya attım. Böyle null if var. Şurada s decimal'da bıraktım. İşte bu şekilde okunabilir bir yapı elde etmiş olduk. Bir sonraki sorularda görüşmek dileğiyle.